Evet sayın velilerim, evet sayın veliler, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir canlı yayında beraberiz. Bugün sizlerle aslında sadece ilkokulda değil, tüm eğitim kademelerinde en çok yaşadığımız sorunlardan birini konuşacağız. Bununla ilgili ne, bununla ilgili ne yapılması gerekiyor? Onunla ilgili ipuçları vereceğim. Elimden geldiğince bilgilerimi sizle paylaşmaya çalışacağım. <coughs> Yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün sizlerle kitap okuma alışkanlığı nasıl kazandırılır öğrencilere? Severek kitap okuması için neler yapmalıyız? Bununla ilgili bir etkinlik yapacağız. Şimdi bizim ilkokulda olmak üzere en çok yaşadığımız sorun çocukların kitap okumak istememesi, zorla kitap okutturmamız, kitap okutmak için masanın başına, dersin başına işte zorla oturmaları, bu konudaki sıkıntılar bizim en büyük sorunlarımızdan biri oluyor. Şimdi öncelikle ben şunu ifade etmek istiyorum. Kitap okuma bakıldığı zaman aslında çok zevkli bir iş olarak görülmüyor öğrenciler tarafından. Önce bizim şunu yapmamız lazım. <coughs> Öğrencilerin bakış açısından bakmamız lazım olaya. Yani onların tarafından yaklaşmamız lazım. Bu da yani ben niye kitap okuyayım? Çocuk mesela bunu soruyor. Ben neden kitap okumalıyım? Kitap okuduğum zaman bunun bana nasıl bir kazanım olacak? Biz bunun için mesela veliler olarak bir takım cevaplar verebiliyoruz. Ama bu verdiğimiz cevaplar öncelikle öğrenci açısından çok da man- makul ve mantıklı değil. İşte bu sebeple çocuklarımız okuma konusunda kendilerini mecbur hissediyorlar. Yani severek yaptıkları bir aktiviteden ziyade anne babanın baskısıyla olan, onlar istediği için okunan bir aktiviteye dönüyor kitap okuma. Bu sebeple de çocuklar hemen ilk fırsatta kitap okumayı terk ediyorlar ve kendileri uygun ortamı bulduklarında da kitabı okumuyorlar, açmıyorlar da. Bunu zaten kendi birebir çocuklarınızda görüyorsunuzdur. Şimdi ilk söylemem gereken şu. Kitap okuma alışkanlığı <coughs> okulda değil, evde kazandırılması gereken bir alışkanlıktır. Kitap okuma evde başlar. Ailenin içinde başlar. Bir ailede anne, baba kitap okumuyorsa çocuğun kalıcı bir şekilde kitap okuması mümkün değildir. Önce anne ve baba okuyacak. Ardından Çocuk da anne babayı örnek alarak onları okumaya çalışacak kitaplarını. Ben burada mesajlarınızı da bekliyorum. Sorularınızı. Hemen bir e, mesaj kısmına bakmak istiyorum. Mesajlar gelmiyor. Acaba mesaj kısmı kapalı mı diye bir o bölüme bakmak istiyorum hemen. Şu anda mesaj kısmını ayarlamaya çalışıyorum. Evet, mesajlar kapalıymış. Şu anda mesaj kısmını açayım. Evet, şu anda mesajları da açtım. E, lütfen siz de mesajlarınızı gönderin. Ben önce bir genel bir değerlendirme yapacağım. Ardından da sizin sorularınızı cevaplandıracağım. Sizin bu konudaki düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yaşadığınız sıkıntıları da merak ediyorum. Bu konuda hangi zorluklar yaşadınız? <coughs> Siz neler yapıyorsunuz? Bunlarla nasıl başa çıkabiliriz? Birlikte böyle aktif bir şekilde konuşmak istiyorum sizlerle. Şimdi kitap okumada ilk söylemem gereken şey şu. Kitap okuma ailede başlar. Yani bir ailede anne ve baba kitap okumuyorsa çocuğun kitap okumasını, kalıcı bir şekilde kitap okumasını, severek kitap okumasını beklemek çok doğru değil. Eğer bu böyle bir ortamda çocuk kitap okuyorsa gerçekten bu birazcık istisnayı oluşturan bir durum. O yüzden biz anne ve baba olarak evde kitap okuyacağız. Kitap okuma kültürünü evin içine getirmemiz gerekiyor. Yani bir evin içinde kitap okuma kültürünün olması gerekiyor. Çocuk orada görecek, kitapları görecek, bir kütüphane görmesi lazım orada. Kitapların olduğu, annenin, babanın kitap okuduğu bir ortamı birebir görmesi lazım. O ortamda yetişen bir öğrenci çok rahat bir şekilde kendisi de belli bir zaman sonra kitap okumaya başlayacaktır. Şimdi çocuğumuz kitap okumuyor değil mi? En azından okumaya istek değil. Ön, ilk sormamız gereken, ben kitap okuyor muyum? Ben kitap okuyorsam da çocuğum okumuyorsa, evet, şimdi artık çocuğun neden kitap okumuyor sorusunu sorabiliriz. Ama biz kendimiz kitap okumadan çocuğa kitap okumasını söylüyorsak orada bir defa başta hata yapıyoruz. Şimdi evde Survivor izliyorken ya da bir başka dizi izliyorken biz oturup Survivor'ı izleyip çocuğun gidip ödev yapmasını istemek veya kitap okumasını istemek, kusura bakmayın, bu hiç adil değil. Hiç de cazip değil.
Bizim en büyük sıkıntımız çocuğa kitabın cazip gelmemesi zaten. Çocuğa cazip gelse, mesela Survivor'da kitap okumayı böyle bir kefeye koyduğumuzda kendi aile hayatınızdan bir kıyaslama yapın. Mesela çocuk için hangisi daha çok cezbedici, daha çok mutlu edici? Bunu kafamızdan bir cevaplandıralım. Peki eğer ben kitap okumanın pek cezbetmediğini düşünen taraftayım ikisi arasında. Kitap okuma cezbetmiyorsa bizim ne yapmamız lazım? İşte kitabı bir cazibe merkezi haline getirmemiz gerekiyor. Çocuğun sevdiği, mutlu olduğu, heyecanlandığı bir aktivite haline dönüştürmemiz gerekiyor. Bunun için de neler yapacağız? Öncelikle dediğim gibi kitap okuma aile içerisinde olacak. O bir kenarda. O tamam. Çocuğumuz kitap okuyor. <coughs> Benim sizden istediğim kitap okurken etkileşimli kitap okuma yapmanız gerekiyor. Etkileşimli kitap okuma nedir? Etkileşimli kitap okuma, kitabın belli bir noktasında çocukla kitap arasında bir bağ kurmak için kitapla ilgili sorular sormak, ne anladığını çocuktan size anlatmasını istemek. Yalnız burada anlatmasını istemek derken şunu kastetmiyorum. Yani <coughs> çocuk anlamış mı, anlamamış mı? Bunu test etmek amaçlı bir soru sormayacağız. İnanın bana, siz böyle bir soru sorsanız, sorduğunuzda e, çocuk bunu çok rahat anlar. Siz bunu çaktırmadan sormaya çalışsanız dahi öğrenci, çocuğunuz bunu çok rahat bir şekilde fark edecek. Siz ondan ne isteyeceksiniz peki? Ondan kitabı bakalım gerçekten okuyor mu, okumuyor mu değil. Merak ettiğiniz için ona soru soracaksınız. Ve ona da bunu hissettireceksiniz. Yani ben ne okuduğunu merak ediyorum. Bana bir anlatabilir misin olayı? Yani ne olmuş? Mesela bir hikaye anlatıyor. İşte kız ormana gitmiş. Orada bir tane tavşan görmüş. Yani burada öyle sorular sormalısınız ki e, çocuğunuza, yani merak ettiğinizi, heyecanlandığınızı, sonraki adımın ne olacağını öğrenmek istediğinizi ona hissettirmeniz gerekiyor. Çocuğunuza böyle sorular sorarak hem onun anlatım becerisini geliştirmiş olursunuz, hem de o kendisini cezbetmeyen hikayenin bir anda heyecanlanmasını ve ya güzel bir şey okuyorum, bak annemi heyecanlandırdım, babamı heyecanlandırdım, dur daha iyi okuyayım. <coughs> Hikayenin devamında ne olacak? Annemle iletişim kurmuş olurum bu sayede. Bunun düşüncesine kapılacak. Bu bir, etkileşimli kitap okumak. Bu hikayenin devamı adına şunu da yaptırılabilir. Hikaye okuduktan sonra çocuğunuza hikayeyle ilgili resim yaptırabilirsiniz. Ya da hikayeyle ilgili bir şarkı öğretebilirsiniz ya da birlikte bir şarkı uyarlayabilirsiniz. Yani herhangi bir Türk halk müziğine ait bir türküyü o okuduğunuz hikayeye uydurabilirsiniz. Mesela ben şu anda e, uyduruyorum. İlvanlım diye mesela aklıma bir tane türkü geldi diyelim. Çocuğumuz bir tane hikaye okudu. Hikayemizin ismi de işte Kurnaz Tilki olsun. Şimdi bu hikayeyi okudu çocuğumuz. Biz de okuduk. Burada çok önemli. Çocuğumuzun okuduğu hikayeyi bizim de okumamız gerekiyor. Çocuklarımızla kitapları değişmemiz gerekiyor. Aynı kitabı. Yani biz kendi seviyemizde kitaplarda okumalıyız. Evet, çocuk bunu görmeli ama çocuğun okuduğu kitabı da biz okumalıyız. Onun ne okuduğunu bilmeliyiz. Çünkü bizim çocukla iletişim halinde olmamız gerekiyor. Yani bir kitabı bitirdik. Örnek veriyorum, e, işte Kurnaz Tilki isimli kitabı çocuk okudu, bitirdi. Sizinle konuşmak isteyecek ya da siz çocukla konuşmak isteyeceksiniz. Bu sadece hadi bakalım bana ne oldu orada anlatır mısın? Hmm, tilki varmış, böyle yapmış. Bu yeterli değil. Siz o kitabı okudunuz. O kitabı okuduktan sonra çocukla ciddi ciddi bir münazara, bir tartışma içerisine girseniz nasıl olur? Mesela buradaki tilki sence neden böyle yaptı? Sen böyle yapar mıydın? Ben öyle yapmazdım. Çünkü bak burada bence hata yaptı. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Burada öyle mi davranmalıydı? Bak oradaki işte tavşan şöyle söyledi. Sence tavşanın yaptığı doğru muydu? Bakın bu iletişimi, bu karşılıklı tartışmayı oluşturabilmeniz için sizin o kitabın içeriğinden haberdar olmanız gerekiyor. Yani sizin de o kitabı okumanız gerekiyor. Bakın bunu bir deneyin. Örnek bir kitapta deneyin. Çocuğunuza okuyacağı bir kitaptan sonra size bir anlatsın hikayeyi. Ardından siz çok merak edin o kitabı. Bunu çok rahat yapabilirsiniz. Merak edin ve ondan sonra siz de okuyun. <coughs> Şu anda ikinci sınıf, üçüncü sınıf düzeyindeki bir hikaye kitabı çocuğunuz okudu. altmış ile yüz yirmi arasında, yüz elli arasında değişiyor sayfalar. Yani sizin için hele ki e, ikinci, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf düzeyindeki bir hikaye kitabını okumak yetişkin bir e, birey için bir saat, hatta yarım saat, kırk beş dakikada olabilecek bir şey. Yani bir saatinizi hikayeye ayırdığınızda o hikayeyi çocuğunuzla birlikte siz de okumuş olursunuz. Şimdi bunun üzerinde bir tartışsanız çocuğunuzla, çocuğunuzu ne kadar mutlu edeceğini bunu bir düşünebiliyor musunuz? Sizinle tartışacak bakın. Bizim en büyük eksiklerimizden biri neydi? Sınıfta konuşmaması değil mi?
Arkadaşlarıyla e, toplum içerisinde sağlıklı iletişim kuramaması. Mesela kavgacı bir tutum sergilemesi bizim öğrencilerimizde, çocuklarımızda en çok dikkat çeken olumsuz özelliklerden biri. Peki bunun sebepleri arasında ne var? Bunun sebepleri arasında çocuğun kendisini nasıl ifade edeceğini bilmemesi var. Siz çocuğunuzla bir kitap üzerinde, ikinizin de okuduğu aynı kitap üzerinde bir tartışma yaptırarak aslında çocuğunuzun tartışma kültürünü geliştiriyorsunuz. Dil becerilerini geliştiriyorsunuz. Bu sayede çocuğunuz kendini nasıl ifade etmesi gerektiğini öğreniyor. O yüzden hikayeyi lütfen çocuğunuzla birlikte okuyun ve üzerinde tartışın. Bir diğer konu, benim en çok önemsediğim konulardan biri de budur. Bir hikaye okuduk. O hikayeyi lütfen canlandırın. Yine örneğimiz aynı olsun. Kurnaz tilki hikayesi olsun. Evde yani bir tane çocuğunuz varsa bile en kötü evde üç kişisiniz. Anne, baba ve çocuk olarak. Üç kişiden oluşuyorsunuz. Üç kişilik bir ailede bile biriniz hemen tavşan olur. Biriniz tilki olur. Biriniz işte ne bileyim oradaki başka bir karga olur. Hemen bunlar aile içerisinde çok zevkli aktivitelere dönüşebilir. Bunu bir, iki, üç hikayede yaptıktan sonra çocuğunuz bir sonraki kitapta şöyle bir şey diyecek. Kitabı okuyalım, bitirelim ve hemen canlandıralım. Çünkü çocuklar bu dönem oyun çağında oyun oynamak istiyor. Survivor'ı niye seviyor? Çünkü Survivor'da oyun var. Survivor'da bir heyecan var, rekabet var. Birisinin kazanıp birinin kaybetmesi bu çocuğu heyecanlandırıyor. Peki bu oyun ortamını Survivor'ı kapatıp, televizyonu kapatıp siz evin içerisinde o hikaye kitabını açıp hikaye kitabıyla bir oyun ortamı kursanız, çocuğun bizzat içerisinde yer aldığı bir aktivitede kendisi oynaması, canlandırması, hatta role girmesi, ilerleyen zamanlarda o hikayeyle ilgili kıyafetler tasarlamanız birlikte bunlar ne anlama geliyor? Düşünsenize. Aslında burada tek bir kazanım yok. Bu yaptığım, bu anlattığım şeyde sadece kitap okuma alışkanlığı kazandırmıyorsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi dil gelişimini kazandırıyorsunuz. Çocuğun toplum içerisinde kendini ifade etme becerisini kazandırıyorsunuz. Çocuğun farklı durumlarda nasıl davranması gerektiğini, role girmesini, <coughs> role girme becerisini kazandırıyorsunuz. Aslında tek bir etkinlikte, tek bir olayla çocuklara onlarca kazanımı bir anda verebiliyorsunuz.
Bu kitap okumada bizim yapmamız gereken önemli adımlardan birisi. Bir diğer olay da bizim çocuklarımızda e, biz şunu söylüyoruz. Mesela bugün gün içerisinde Instagram'dan da bazı mesajlar geldi. Hocam benim çocuğumun e, zekası gayet iyi, dersleri çok başarılı ama e, kitap okumayı sevmiyor. Kitap okumak istemiyor. Okumada, okuma anlamada yavaş var, yavaşlık var gibi e, eleştirilerde bulundular, serzenişte bulundular. Ben bu sene Erzurum'da bir hizmet içi eğitime katılmıştım. Harmanlanmış e, öğretim ortamlarında farklılaştırılmış eğitim adı altında bir hizmet içi eğitime katıldık. Oradan e, <coughs> Ankara'dan e, çok değerli bir profesör Seyit hocamız bize ders vermişti. Şöyle bir şeyden bahsetti orada. Bu okuma anlamanın iki tane ayağından bahsetti. Biz okullarda genelde çocuklardan şunu istiyoruz. Yani bir metni okumasını ve onunla o okuduğuyla ilgili işte sorulara cevap vermesini, okuduğunu anlayarak işlem yapmasını, bunu istiyoruz. Ama okumanın anlamak şey e, bu anlamanın iki ayağı var. Birisi okuma, okuma ayağı. Biz okuma ayağını yaptırıyoruz, tamam. Çocuklara oku diyoruz, oku diyoruz, oku diyoruz, oku diyoruz. Mesela bir problem çözecek, problemi anlamıyor. Bak bir daha oku, bir daha oku. Ama biz ikinci ayağını her zaman es geçiyoruz, ıskalıyoruz. İkinci ayağı ne peki? İkinci ayağı da dinleme boyutu. Okuma boyutu bir anlama ifade, anlam ifade etmesi için okuma ne kadar önemliyse dinleme de o kadar önemli. Yani biz çocuğumuzun <coughs> okuduğu halde anlamasında bir sıkıntı görüyorsak bu çocuğumuz demek ki dinleme kısmıyla daha iyi anlayabilecek bir öğrenci. Bu durumda biz hemen bu anlama olayının ikinci ayağını devreye sokmamız gerekiyor. Yani bir hikayeyi biz okuyalım çocuk, çocuğumuz dinlesin. Sonra da çocuğumuz okusun, biz dinleyelim. Böylelikle ne olacak? Çocuğumuz hem ben okurken benim okuduğumu dinleyerek orada kitabı anlamaya çalışacak ve keyif alacak. Bir taraftan da okurken aynı şeyleri tekrar okuyacağı için tekrar ikinci bir kez e, okuduğunu anlayacağı için kitaptan daha çok keyif alacak. Bizim birinci sınıftaki öğrencilerde yaşadığımız sıkıntılardan biri aslında bu. Çocuklar okumaya yeni geçtiklerinde bir metni okurken anlamıyorlar. Heceleyerek parça parça okudukları için okuduklarını tam olarak zihinlerine aktaramıyorlar. Bu yüzden de kitap okuma onlar için zevkli bir aktivite olarak görünmüyor. Çünkü mesela şurada E, kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır diye bir cümle ben okuyayım. Ki, ta, tap, o, ku, ma. Bakın ne yaptım burada? Yani iki kelimeyi yaklaşık bir dakikada okudum. Ben zaten okuma kısmına geldiğimde o ilk kelimeyi, yani kitap kısmını zihnimde unuttum. Biliyorsunuz bizim bir kısa süreli belleğimiz var. İlk okuduğumuz şeyler önce kısa süreli belleğe aktarılır. Oradan uzun süreli belleğe aktarmamız gerekiyor. Uzun süre kalıcılık sağlaması için. Şimdi bu yaştaki çocuklar yavaş yavaş okuduklarında, hele bir de heceleye heceleye okuyorlarsa o kısa süreli bellekte okuduklarını çok çabuk bir şekilde unutuyorlar. Bu yüzden de çocuk okuduğunu anlamadığı için ne okuduğunu da bilmiyor. O yüzden okunan, okuduğu şey kendisine zevk vermiyor. Bu ilk birinci sınıfta, o yüzden ben hızlı okuma aktivite, aktivitelerine önem veriyorum. Hızlı okuma aktivitesi derken burada şunu ifade edeyim. Dakika tutarak okumaya kesinlikle karşıyım. Dakika tutarak okumak diye bir şey olmaz. Bizim çocuklardan beklentimiz hızlı okuması değil. Yani bir dakikada e, işte seksen kelime, yetmiş kelime, altmış kelime, yüz yirmi kelime okumalarını istemiyoruz. Bu doğru da değil. Pedagojik açıdan da doğru değil. Çocuğun sağlıklı gelişimi açısından da doğru değil. Kitap okuma becerisi geliştirmek, kitap okumayı sevdirmek açısından da doğru değil. Her açıdan yanlış bir kavram. Peki hızlı okuma ne? Hızlı okuma çocuğun göz ve kitap arasındaki koordinasyonunu geliştirecek aktiviteler. Bu birinci sınıfta hızlı okuma metinleri var. Al, ala, alak, alaka gibi mesela böyle e, iki harf, üç harf, dört harf, beş harf gibi böyle kelimelerin artarak şey yapması ya da e, eve gel, zil çaldı, okul e, başladı, resim yap, yazı yaz gibi hızlı okuma metinleri var. Bunların amacı çocuğun o hecelemeyi bir an önce atlatması ve kelimeleri tek ve doğru şekilde çıkarıp cümleyi kısa süreli belleğine hızlı bir şekilde alması için yapılan aktiviteler. <coughs> Hızlı okumada ben bu konuya, bu bölüme katılıyorum. Bu yapılması lazım ilk aşamada. Çocuklar okumaya geçtikten sonra. Ama ilerleyen zamanlarda velilerden çok diyorum. E, bir dakikada şu kadar kelime okuyoruz. Öğretmenim bu kadar iyi mi? İşte biz otuz kelime okuyoruz. Bizim bir dakikada kaç kelime okuduğumuz önemli değil.
Bizim bir dakikada okuduğumuz cümlelerden kaçını anlayabildik, kaçını aktarabildik zihnimize ve kaçını anlatabiliyoruz? Bizim için önemli olan bu. Yani okuma, anlama becerisini geliştirmemiz lazım. Lütfen siz de çocuklarınıza bu alanda hiçbir şekilde baskı yapmayın. Şu alanda bu kadar kitap okuyacağız. Bu bir dakikada şu kadar kelime okudun. Böyle bir yarış içerisine sokmayın. Kim sokuyorsa soksun. Kim sokuyorsa soksun şeyi, çocuğunu bu yarışın içerisinde, ama lütfen siz sokmayın. Bizim çocuğumuzdan istediğimiz bir dakika içerisinde seksen kelime, doksan kelime okuması değil. Bir cümleyi okuduğunda, bir paragrafı, bir metni okuduğunda onu anlaması. Bunun için çaba gösterelim lütfen. Dediğim gibi anlama kavramının iki tane ayağı var. Birisi okuma, diğeri dinleme ayağı. Biz genelde okuma ayağına çok önem veriyoruz ama dinleme kısmına pek fazla ağırlık vermiyoruz. Sizden istirhamım, çocuklarınızla birlikte kitap okuyun. Kitabı bir siz okuyun, bir o okusun. Sizden de dinlesin kitabı. Belki çocuk tam olarak kendi okuduğundan anlayamadığı şeyleri siz okuduğunuzda anlayacak. O zaman daha keyifli olacak. Okumanın ne demek olduğunu, okumadan keyif almayı fark edecek orada. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Ben kendi adıma söyleyeyim. Ee, ben okuma alışkanlığını yirmi bir yaşında edinmiş bir insanım. Bakın yirmi yaşında öğretmen oldum ama okuma alışkanlığımı yirmi bir yaşında edindim. Çünkü ben öğretmen olana kadar kimse bana kitap okumayı sevdirmedi. Kitap okumanın güzel bir şey olduğunu kimse bana öğretmedi. Ben kitap okumayı öğretmen olduktan sonra kitap okumanın güzel bir şey olduğunu, orada farklı bir dünyanın olduğunu ve o farklı dünyaya, maceraya çıkmam gerektiğini ben yirmi bir yaşından sonra öğrendim. Çok güzel kitaplar okudum şu ana kadar. Hala da okumaya devam ediyorum. Çok keyif alıyorum. Her kitapta farklı bir dünya var. Kitap okudukça şunu fark ediyorum mesela. Çok güzel, hayran kaldığım ve bitmesin dediğim kitaplar da var. Ama bu iyi değil dediğim kitaplar da var. Bunu nasıl ayırdına, ayırdına varacağız? Bunun ayırdına okudukça varacağız. Benim kitaplığımda e, bir sürü kitap, içinde defalarca okuduğum, okumak istediğim, tekrardan okuyacağım kitaplar da var. Ama bir daha yüzünü açmayacağım kitaplar da var. İşte bunun ayrımını siz öğrenciler ve siz veliler kendiniz yapacaksınız. Kitap okuya okuya kendinizi geliştirecek, o güzel dünyanın içine kendinizi dahil edeceksiniz.
Dinleme becerilerine de çok önem vermek gerekiyor. Bunu da söylemek istiyorum tekrardan. Bu bizim önemsemediğimiz bir konu. Lütfen çocuklarınızla etkileşim halinde olun kitap okurken. Birlikte kitap okuyun. Aynı kitapları okuyun. Hatta aynı kitaplar üzerinde <coughs> tartışın. Ben şu anda bu konuda söyleyeceklerimi bitiriyorum. Soru ve cevap kısmına geçelim. Orada sizin soracağınız konular varsa oradan devam edelim. Orada iletelim. Hemen şöyle bir ilk baştan başlamak istiyorum. Lütfen sorularınızı yazın. Oradan şey yapalım. Muhammed Yücesoy iyi akşamlar hocam demiş. Çok teşekkür ederim. Cemre T V iyi akşamlar. Ee, diyetteki sosyolog hocam merhaba hocam demiş. Hocam merhaba. Yasemin Hanım iyi akşamlar. Feride Hanım iyi akşamlar hocam demiş. Burhan Duran iyi akşamlar. Çok teşekkür ederim Burhan Bey. Ee, benim öğrencilerimden Derin Su şu anda katılmış buraya. Evet. Oktay hocam katılmış. Teşekkür ediyorum. Evet, soracağınız sorular varsa hangi sınıf seviyesinden olursa şu anda cevaplandırabilirim. Onun dışında sorumuz yoksa yayını bitirebiliriz. Şöyle bakıyorum. Evet, ben katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hemen kısaca konuyu toparlamak adına buradaki katılımcılar için tekrar bir sıralayayım. Ee, çocuğumuzla etkileşimli kitap okumamız lazım. Kitabın bir bölümünde çocuğumuzu durdurup durdurup e, çocuğumuzla ne anlatıyor bu kitap, bana anlatabilir misin deyip anlatmasını isteyebiliriz. Hikayenin sonunda kesinlikle bir resim çizdirebiliriz. Bu çocuğun kitapla olan bağını daha da güçlendirecektir. Siz de bir resim çizebilirsiniz. Birlikte bir şeyler yapabilirsiniz. Ardından hikayenin canlandırması. İlkokulda bu çok önemli. Kesinlikle okuduğumuz hikayeyi evde canlandırın. Bunun çok faydasını göreceksiniz. İnanın bana, birlikte canlandırın. Ve bir diğer önemli konu, bütün bunlar, bu aşamalar geçildikten sonra çocuğunuzla birlikte hikayeyi de yazabilirsiniz. Yani karşılıklı bir hikaye yazabilirsiniz. İkiniz oturursunuz, e, anahtar kelimeleri belirlersiniz. Yani olayı, yeri, kahramanı, bunları önce belirlersiniz. Ardından bunun üzerine bir hikaye yazmaya başlarsınız. Buradaki amaç, dediğim gibi, şunu yapmamanız gerekiyor. Bu tür etkinliklerde siz olayı çocuğunuzun üzerine yıktığını hissettirirseniz ya da bu tarzda bir <coughs> gayret içerisinde olursanız çocuğunuz bunu çok rahat fark edecektir. Burada yapmanız gereken şey birlikte yapma duygusu olacak. Yani bir kitap mı okuyor ya da bir canlandırma mı olacak? Yani benim çocuğum daha iyi öğrensin, ben zaten biliyorum. Hayır. Siz orada çocuğunuzla bir bireysiniz. Çocuğunuz da bir birey, siz de bir bireysiniz. Orada şunu yapacaksınız. Birlikte okuyacaksınız. Birlikte yazacaksınız. Birlikte çözeceksiniz. Ne yapılacaksa orada çocuğunuza ben seninle beraberim, birlikteyim. Sana iş yüklemiyorum duygusunu oluşturacaksınız. Evet, e, hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Cemre hocam ne zaman matematik problemleri çözeceğiz demiş. Şimdi bir sonraki yayınımız çarpma işlemiyle ilgili olacak. Çarpma işleminde ilkokulda özellikle ikinci sınıflarda çarpma işlemini nasıl öğretiriz isimli olacak. Ardından da problem çözümü, çözümüyle ilgili videolar paylaşacağım. Özellikle yeni nesil sorularla ilgili videolar paylaşacağım. Yeni nesil örnek sorular çözeceğiz burada. Siz de lütfen takipte kalın. Buradaki katılımcılar da lütfen e, bu yayını paylaşarak hem bana destek olabilirsiniz hem de daha çok öğrencinin faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Lütfen e, Instagram hesabınızdan ya da WhatsApp'ta durumlarınızdan e, Günay Öğretmen YouTube kanalını önerirseniz, tavsiye ederseniz çok mutlu ve memnun olurum. Herkese çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Umarım faydalı olmuştur. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.